Video Etkisi kanalından herkese selamlar. Bugün sizlerle Arzum Steamline A R altmış yirmi beş buharlı ütüyü inceleyeceğiz ve kutu açılışı yapacağız. Şimdi kutumuza şöyle bir baktığımız zaman iki bin yedi yüz elli watt bir enerji gösteriyor bize. Şok buharı, sürekli buhar ve üç emniyetli otomatik kapama sistemi olduğunu şuradaki özelliklerden görüyoruz. Böyle bir kutuyla geliyor bizlere. Anlatmaya geçmeden önce şu anda ütünün fiyatı hakkında bilgi vereyim. Arzum'un kendi sitesinde arkadaşlar ütü şu an A R altmış yirmi beş Steamline buharlı ütü dokuz yüz doksan dokuz T L, yani bin T L bir fiyatı var şu an itibariyle iki bin yirmi iki Mayıs ayında. Şimdi şöyle bir kutumuza baktığımız zaman yan taraflarda bizi bu şekilde iyonize taban teknolojisini tanıtıyor. üç emniyetli otomatik kaplamayı, kapamayı tanıtıyor. Ve diğer taraflarında da yine üstün buhar performansı, tek tuşla kendini temizleme. Bu gerçekten çok önemli ve güzel bir özellik. İyonize taban teknolojisi demiş yine. Kutumuz bu şekilde. Şimdi hızlıca açılışına ve incelemesine geçelim. Kutuyu şöyle açtığımız zaman arkadaşlar içinden kargo kartonu, bir adet su haznesini doldurmak için şu şekilde bir aparat diyelim. elli mililitre, yüz mililitre, yüz elli ve iki yüz mililitrelik bir aparatla geliyor bizlere. Daha sonra şu ütüyü içinden çıkardığımız şu kutuyu bir kenara alırsam ben, ütümüz, ütümüzün kullanım kılavuzu, garanti belgesi vesaire, faturası, cart curt ve üç artı bir yıl ek garanti için ürününüzü ister web sitemizden veya Arzum Seninle uygulamasından garanti yapabilirsiniz diye bir not bizi karşılıyor arkadaşlar. Şimdi bu notu bir kenara bırakırsak burada bir adet kullanabilir kullanım kılavuzu ve içinde de garanti belgesi, müşteri hizmetleri, cart curt olması lazım. Evet, garanti belgemiz bu şekilde. Hop, yetkili servis adreslerini belirten bir adet de bizde buralara kağıt koymuşlar arkadaşlar. Şu şekilde koyabiliriz. Şimdi bunu da kenara koyursak ütümüze geçelim. Ütümüzün poşetini şöyle ben açıp Şu şekilde gösterirsem arkadaşlar. Şöyle yakışıklı, siyah, asaletli, asil bir ütü. Tabi yakışıklılığından ve asaletinden öte ütünün performansı önemli. Çizgi bırakıp bırakmaması, buhar tutup tutmaması vesaire, o tarz özellikleri önemli. Şurada gördüğünüz gibi su koyma haznesi, su koyma yeri var. Oldukça geniş. Üst tarafında üç tane tuşu olmakla birlikte buradaki tuş ve butonlar self clean, kendi kendini temizleme, e, ve buhar ayarı yapmak için ve yine bildiğiniz gibi su ve buhar fırlatma tuşları da bu şekilde bulunmakta. Şöyle kenarına baktığımız zaman yan tarafında arkadaşlar şok buhar, optimal seramik taban, damlama yapmayan özellikle üç emniyetli otomatik kapama ve kireç önleyici özelliği bulunduğunu söylüyor Arzum bize burada. Ve şu kadar da yaklaşık yani bir metre kadar da bir, e, kendisinin elektrik fiş kablosu bulunmakta. Test edilmiştir diye arkasında bir ibare var. Bu şekilde ütünün özelliklerinden bahsettiğim gibi iyonize taban teknolojisi kullandığını söylüyor Arzum burada. Yani giysileri aslında burada yıpratmıyor denebilir bu özellikle birlikte. Daha sonra işte iki bin yedi yüz elli watt bir güç sağlıyor. Bu şekilde de kolayca ısınıp yüksek performansta kullanabiliyorsunuz. Şok buharı var. Hani kırışıklıkları kolayca gidermek için. Bunun dışında sürekli buhar çıkışı da oluyor. Yani dediğine göre kırk grama kadar sürekli buhar çıkışı. Kırışıklıkları böylece ortadan yok ediyor ve damlamayı önleyen sistemi var. Anti-drip sistemi. Bu çok önemli bir şey. Biliyorsunuz çoğu ütüde bir süre sonra ya da ilk baştan itibaren damlama yapıp sinirinizi bozabiliyor. Buna da değinmek lazım. Farkında olmadan gözetimsiz bırakıldığında Steamline ütünüz otomatik olarak kapanıyormuş. Dikey konumda bırakıldıysa sekiz şu şekilde diyelim bıraktığınız sekiz dakika sonra, e, kendisini kapatıyor. Tabanı yere temas halinde ya da yan durumda bırakılmışsa yalnızca otuz saniye sonra kendini bırakıyor. Kireçlemeyi önleyen sistemi var. Ütünün kireçlenmesi ve ömrünü arttırıyor. Dikey buhar özelliği sayesinde de hani askıdaki kıyafetlerinizde ve perdelerinizde güzel bir performans sağlıyor. Geniş su tankı diyor. Su tankının kapasitesini de tabi videoda net gösteremeyeceğim ama yeterli gibi gözüküyor şimdilik. Dediğim gibi tek tuşla kendi kendini kireçten temizleme özelliği var. Bu güzel bir özellik. Bu şekilde arkadaşlar. Sizin de aklınızda e, takılan sorular varsa videonun altına belirtebilirsiniz.
Bir teknik soru olabilir, ütüyle ilgili olabilir. Ütüyü ben birazdan e, videosunu bir daha çekeceğim kullandıktan sonra. Hangi özellikleri güzel, hangilerini beğenmedim, öneririm, önermem tarzında. Şimdilik bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.